Arkadaşlar elimde gördüğünüz bu kutu Aslı ablacığım, Aslı Güler, TikTok'tan, YouTube'dan bakabilirsiniz. Ee, gönderdi. Bir gün bir etkinliğe gitmiştik. Orada karşılaşmıştık ve dedi ki sana Advent Calendar yollayacağım dedi. Söz vermişti ve sözünü tuttu. Bakın elimde Advent Calendar var. O kadar merak ediyorum. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. İçinde ne olduğunu asla bilmiyorum. Aşırı heyecanlıyım ve notu da var. Hemen okuyalım. Not yok. Kutusu da kaldı, doğru. Notu buldum arkadaşlar. Diyor ki sana seveceğini düşün. Bir hediye yollamak istedim. Avrupa'dan kargom X. Aslı Güler. Bu şekilde. Teşekkür ederim Aslı ablam. Açalım. Ben Aslı ablamın videolarına bayılıyorum. Advent Calendar açılışlarına bayılıyorum. Onu da öptüm. on iki Aralık Cuma günü. Advent Calendar. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Sırasıyla gideceğim arkadaşlar. Biri bulalım, biri burada. Açıyorum. Aç. Açamıyorum. Hadi arkadaşlar. Bakalım. Burada primer var anneme. Sonra ikinci ürünümüz de burada. Sabitleyici pudra yine anneme arkadaşlar. Çok tatlı. Kabı falan çok tatlıymış. Ben bunu çok sevdim. O zaman sıra üçüncü paketimizde. Üçü de burada. Küçük bir şeye benziyor. Zorlayınca çıkıyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Arkadaşlar far paleti. Hemen renklerine bakalım. Tam annemlik. Heyecanlandım, ayağa kalktım. Ay sıkıştım ha. Bu şekilde renkleri. De anneme. Aa. Şimdi ilk üçe attık. dördü açıyoruz. dört. Eyeliner gibi bir şey bekliyorum buradan şu an. Şu şekilde şurası. Aa, kalem çıktı. İki tane göz kalemi arkadaşlar. Birisi siyah, birisi beyaz mı? Dudak arkadaşlar. Annem en çok daha şu tonları kullanıyor. Güzel, beğendik. dört açtık, beş. Ruj gelecek inşallah. Evet. Açamadık yalnız. Elim ayağım titredi şu an. Oh my god. Nedir bu? Arkadaşlar e, dudağınızı sürüp soyulan rujlar var. Aynısıymış. Neydi? beş, şimdi altı. Evet, kruvasan. Oo. Herkes topuz yaparken saçına yapışması için, böyle sabit durması için o rolonlardan. Kokusu mis koku. Yedi de buradaymış. Geçiyoruz buradan. Allık çıktı. Ay çok güzel. Bu highlighter'mış.
Sorry, I didn't catch it. Please wait me and try.
Arkadaşlar şimdi sıra sekizde.